Oğlum! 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 Kadir, Kadir.
Oğlum.
Ah Kadir.
Anlat oğlum. Ne oldu? Mert nerede?
Havuzun kapaklarını açın, suyu boşalsın. Çocukları da dışarı çıkarın.
Sonrasında bizi havuzdan çıkardılar.
Ee, merak etmiyor musunuz babanızın seçimini?
Babam aramızda. Babam tercih merci yapmaz.
Üzgünüm evlat. Baban Kadir'i senden daha çok seviyormuş.
Ben öyle bir seçim yapmadım. Bir baba böyle bir şey yapar mı? Evlatlarının arasından birini seçer mi?
Mert yalan söylüyor. Babam ikimizden birini ölüme götürecek bir karar vermez. İnanma bu şerefsizin söylediklerine.
Kadir, babanın favorisi sen misin? Sen şimdi niye bana tatava yapıyorsun? Ha?
Mert, bana bak. Şş, bana bak Mert. Babam öyle bir şey yapmaz, tamam mı? İnanma bu şerefsize. Babam öyle bir şey yapmaz. Tamam mı?
Yapmaz. Babam, babam aramızda tercih yapmaz.
Hmm. Yapmaz, yapmaz.
Geberteceğim lan seni! Geberteceğim! Geberteceğim! Bırakın beni! Kadir! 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 Bırakın beni! Kadir! Bırakın beni! Bırakın beni Kadir! Ben en son orada gördüm. Sonrasında götürdüler.
Tetiği çeken benim. Benim ama bunun kararını veren baban. O yüzden bana kızma, olur mu?
Babam sana her şeyi verir. İstediğin her şeyi verir.
Herkes son sözlerini söyledi. Herkes seçimini yaptı. Buraya kadarmış.
Baba.
Alo. Aziz Bey, hemen Mert'i bırakmanız lazım, hemen. Planlarımız değişti. Yoksa açığa çıkacağız. Bir şey yapmadın değil mi çocuğa?
En son konuştuğumuzdan beri ne değişti ki?
Aziz Bey, bakın kızım her şeyi öğrenmiş. Beni tehdit ediyor Kemal'e söyleyeceğim diye. Eğer Kemal'e söylerse Suzan her şeyi öğrenecek. Hiçbir şey alamayız o zaman. Mert'i hemen bırakın. Hemen.
Gerizekalı aptal herif.
Korktun mu? Hı? Korkma korkma. Ölümünün acelesi yokmuş daha. Hadi kalk. Kalk da biraz dolaşalım hadi.
Mert nerede? Oğlum istiyorum.
O ihaleye girecek misin, girmeyecek misin?
Hiçbir ihale benim çocuğumdan daha kıymetli değil. Girmeyeceğim. Al başına çal o ihaleyi.
Güzel. Öyle yola gel işte. Bir saat içerisinde çocuğuna kavuşacaksın.
Oğlum! İyi misin oğlum? Ha?
İyiyim. Bitti sandım. Buraya kadar dedim.
Bitmedi oğlum, bitmedi. Daha yeni başlıyor. Sana yaptıklarının hesabını tek tek soracağım.
Hani Kadir sağ gözümse ben sol gözümdüm. Niye onu aldılar, beni bıraktılar? Hı? Hani evlatların arasında fark yoktu.
Yok. Bir fark olabilir mi oğlum? He? Sen benim canımın yarısısın. Bunların hepsi yalan. Sen benim oğlumsun. Canımın içisin.
Ah, sensin yaşıyorsun çünkü. İyi misin?
Geçmiş olsun. Sağ ol. Sana da. İyi misin? Sen?